Yürü şimdi Emir'i yıkayacağız. Hem de ormanda.
Ben ava gidiyorum.
Peki. Efe gidiyor, biz de Emir'i yıkayalım bari. Emir? Anneciğim. Uf Emir, her yerin çok kötü pis olmuş. Emir nasıl yaptın sen bunu böyle? Ha? Abisi. Gel abisi gel bak Emir ne yapmış. Bak bacakları, pantolonu, her yeri pis olmuş, leş gibi.
Hiç olmadığı bir yer var suratı.
Emir bir surat. Ne oldu? Üşüdün mü Emir? Emir'i yıkayalım en iyisi biz. Önce ne yapsak? Önce bacaklarını yıkayalım Emir'in. Çok pis olmuş çünkü Emir. <laughs> Emir'i yıkıyoruz biz. <laughs> Emir anneciğim ne oldu sana? Baba seni yıkıyor mu burada? Anneciğim o suyla oynanmaz Emir. Oynanmaz öyle. Hadi ayaklarını bıcı bıcı yap çıkalım. Çıkmayacaksın mı? Ama olmaz Emir öyle hadi. Babası hadi ayaklarını yıkasın da çıkalım. Eyvah Emir gitmek istemiyor. Heh, ayaklarımızı da yıkadık. Ay bacakları da pis mi olmuş Emir'in? Hep arkaları pis. Emir sen böyle kalmak zorundasın anneciğim. Ver abisi ayakkabılarını da yıkayalım Emir'in. Onu burada yıkayacağız. Ne yapacağız buna? Baksana pis. Emir'in ayakkabılarını da yıkayalım. Ay hep de çamur olmuş.
Benimki de.
Ayakkabıların mı? Bakayım.
Baksana.
E sen de yıka hadi ayaklarını.
Arkadan
Tabii dur annem şunları bırakayım, temiz bunlar. Ver Emir'in tişörtlerini. Hadi yıka bakalım ayaklarını. Ne oldu?
dondum.
Nasıl dondun? Yıka yıka yıka. Heh.
Yeni gibi yapacağım ben.
Tamam ama koşmaman lazım ayaklarını yıkadıktan sonra, biliyorsun değil mi?
Ben ne zaman koşabilirim?
Ha?
Ne zaman koşabilirim?
Heh. Oo bak temizleniyor ne güzel. Her tarafını temizle, her tarafını. Heh.
Şeye vurdum.
Biraz da ellerini yıka şimdi. Güzelce. Evet. Yıkadın mı güzelce ellerini de? Ha? Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Yavaşça hoplama. Yavaşça in, hoplama. Heh. Şimdi çok dikkatli yürümen lazım yoksa ayakların çamur olur, biliyorsun değil mi? Gidiyor Efe, yandık, çok yavaş yürümesi lazım. Emir'in ayakkabılarını da alalım gidelim. Efe nasılsın? Adımlarını yavaş at. Minik minik. Bak Emir'e bak, Emir'e. Arkadan bak. Emir'e bak, cıbıl cıbıl yürüyor.
Böyle gidersen beş saatte giderim.
Ne?
Böyle gider, böyle mi giderim?
Evet böyle annem, minik adımlar. Küçük adımlar. Yoksa ne olur ayakların çamur. Çamur olursa ne yaparız biliyor musun?
Ha.
Tekrar mecbur oraya.
Sonra bir, bir daha olursa bir daha.
Bir daha bir daha biz artık burada yaşarız. Burada bir çadır kurarız. Evimiz burası olur. Ne dersin?
Evet, böyle mi gitmem gerek?
Evet annem yavaş yavaş yürü.
Ya dağa nasıl çıkacağım?
Bilmiyorum.